Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere intercooler'ımı göstereceğim. Yeni bir intercooler yaptım. Uzun zaman önce yaptım ama anca video çekme vaktim var. Vakit bulabildim. Ondan önce bir cold start yapalım. Anahtarı bir çevirelim. Rezil oldum şu an. Turbo timer bitsin bir. Şimdi kulaklığımı yerleştiriyorum. Apartmanı uyandırdığımıza göre gelelim intercooler'a. Araba sürekli yatıyor. İki arabam olduğundan dolayı bunu bazı durumlarda kullanıyorum. Ondan ilk başta bir biraz akü zayıflamış herhalde. Geç çalıştı. Şimdi buraya açık filtre koymadığım için hiç bu boruya gerek yok dediler. Ama şuraya güzel bir tasarım yaparsam açık filtre koyarım. Çünkü kutu filtre, kutu içi filtre K N'lerin bütçemi aşıyor. Öncelikle şurada bir delik var. Burayı büyütmeyi düşünüyorum. Hava buradan gelip filtreden hop turboya. Nerede bizim turbo? Subaru turbomuz T F sıfır otuz beş. Biraz temizlenmesi lazım. İşte oradan sonra turbodan sonrasını krom boru yaptırdık motor olan yere. Hazır açmışken bir bakayım gevşek var mı? Yok. Ondan sonra işte öyle geliyor. Boru, buna da doblo şeyi taktık. Intercooler'ı. Yanlış bilmiyorsam iki litreden mi? iki litreydi galiba orijinali. Bu beş litre, altı litre diyen de var. beş buçuk litre diyen de var. Ondan sonra oradan motor içine gidiyor. Bu boru da zaten bilirsiniz, basınç saatinin, turbonun.
İleride şu boruyu büyütmek istiyorum. Şu girişi. Daha büyük bir şey bulabilirsem orayı kesip şu borunun büyüğü veyahut da böyle <laughs> uzatacaksın ama kaput engel galiba oraya. Şimdi sizlere hız sabitlemesini göstereyim ama burada gösteremeyeceğim. Bu arabada hız sabitlemesi varmış. Ben yolda giderken tuşlarla oynarken fark ettim. Sonra eski sahibine sorduğumda da yaptırdığını söylemişti. Bu sinyal kolunda şu I ve R tuşları. Şu O aktif değilmiş. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama şuna bastığında hızı arttırıyor, sabit tutuyor. Bununla da düşürüyor hızı. Başka bir videoda inşallah test ederim. Uzak bir yere giderken onu göstermek istiyorum size. Başka başka bir şey yok. Bu videoluk bu kadar. Varsa aklınızda burada dumanlanınca egzozdan ne yazmamı istersiniz, yorumlara belirtirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler.